Herkese merhaba. Kayıt Dışı İktisat Video kanalından yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda biraz bencilce olacak ama kendi yaptığımız yakın zamanda iki tane ortak yazar arkadaşımla beraber yapmış olduğumuz bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Bu çalışmayı sosyal medyada ve çeşitli kanallarla duyurmaya çalıştık farklı şekillerde. Ve COVID-19 salgınının, işte pandeminin sonucunda iktisadi kriz yaşayan ülkelerde devletlerin bu krize karşılık açtıkları iktisat paketleri, ekonomik paketlerinin büyüklüklerini karşılaştıran bir çalışmaya imza attık. Çalışma tabii daha çok henüz yani preliminary tabiri caizse seviyede, daha geliştirileceği çok yan var ama İngiltere'de bir think tank olan, işte iktisatla ilgili çok aslında ünlü bir think tank olan Center for Economic Policy Research, CEPR'ın ön ayak olduğu ve bu Covid salgınının iktisadi etkileriyle ilgili çıkaracağı COVID Economics dergisinin de bir sonraki sayısında yayınlanacak. Bu çalışmayı beraber yaptığım arkadaşlar Kore'de, Güney Kore'den Sungkyunkwan Üniversitesi'nden Gökçe Başbuğ, Doktor Gökçe Başbuğ ve Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden Doktor Abdullah Yalaman, ki kendisi şu anda İngiltere'de University of York'ta ziyaretçi öğretim üyesi. Onlarla beraber bu makaleyi konuşacağız. Bu makalenin yapım sürecini konuşacağız. Bu makalede neler anlatmak istediğimizi ve aslında bu makaleyi hangi yöne doğru nasıl geliştirmek istediğimizi konuşacağız. Bunları en azından kısaca bir 10 dakikalık bir videoda toparlamayı düşünüyoruz. Önce Gökçe ile başlayalım. Gökçe'ye ben sözü bırakmak istiyorum. Aslında ona bir soruyla bırakmak istiyorum. Gökçe'ye şunu soralım. Yani bu makaleyi biz çalışmaya nasıl başladık? Aklımıza bu fikir nereden geldi? Bu makalede ne yapmak istiyoruz? Bize kısaca bunlardan bahsedebilir misin Gökçe?
Tabii. Koronavirüs bütün dünyayı saran bir salgın artık. Hepimizin gündelik yaşamını çok olumsuz bir şekilde etkiliyor. Evlere kapandık, kaygı duyuyoruz. Bize de ve sevdiklerimize de bulaşabilir mi, sevdiklerimizi kaybedebilir miyiz diye. Epeydir gündemimizi işgal eden bu konu hakkında bir şeyler yapma ihtiyacı duyduk. Sanıyorum aynı ihtiyacı hepimiz hissettik. Ne yapabiliriz diye düşündük. Kendi alanlarımızla da ilişkisini kurarak. Tabii yapılan bütün çalışmalar daha çok şimdilik salgının ne kadar yayılabileceği ya da ölümlerin ne kadar olabileceğine dair halk sağlığı perspektifinden modelleme çalışmaları. Onun yanında tabii sağlıkçıların aşı, ilaç ve benzeri çalışmaları da var. Tabii ekonomik etkilerini, salgının ekonomik etkilerini henüz daha göremiyoruz. O anlamda çok fazla bir çalışma yok. Ama bizim aklımıza şöyle bir fikir gelmişti. Bu da aslında şundan doğdu. Oxford'da bir grup araştırmacı devletlerin aldığı önlemleri ölçen bir endeks geliştirdiler. Onu da sürekli güncelliyorlar. Neden biz, onlar daha çok tabii devletlerin aldığı public health measure denilen halk sağlığını koruma amaçlı işte sokağa çıkma yasağı, okulların kapatılması, işte sosyal mesafe konması gibi devletlerin aldığı kararları ölçmüşler, bir data seti oluşturmuşlar ve endeks oluşturmuşlar. Biz de dedik neden bunu ekonomi, devletlerin açıkladığı ekonomi paketlerini bir araya getirdiğimiz bir data seti ve endeks oluşturmayalım. Ve bunu aslında neye tepki olarak devletlerin oluşturduklarını bakalım dedik. Bu gerçekten enteresan bir aslında araştırma konusu. Çünkü kimi devletler şimdi çok cömert, çok büyük paketler oluşturdular. Kimileri daha küçük çaplı paketler oluşturdular. Ve aslında literatürde de üzerine tartışılan konulardan bir tanesi şu. Bu ekonomik paketler işte salgının yayılmasına, ölümlere karşı, yani salgının kendisine karşı mı oluşturuluyor? Yoksa salgının yayılmasını engellemek için o devletlerin aldığı önlemlerin, mesela işte sokağa çıkma yasağı, bu ekonomi etkiliyor tabii. Bunların etkilerinin azaltılması için mi oluşturuluyor? Diye bir soru da aslında önemli bir soru. Buradan işte datayı toplayıp endeksi oluşturup ve neyin öngördüğüne, bu devletlerin oluşturduğu paketlerin büyüklüğünü neyin öngördüğüne bakalım dedik. Bence güzel bir çalışma da oldu. Eminim diğer araştırmacılar da çok yoğun bir şekilde kullanacaktır. Özellikle uzun vadede o paketlerin sonuçlarına bakarken yararlanacaklarını düşünüyorum ben.
Evet. Kesinlikle. Hazır sen şimdi veri toplama kısmına gelmişken aslında sözü Abdullah'a bırakacağım biraz veriyle ilgili. Ama şundan biraz bahsedebilirim belki ben de kısaca. Bu yani işte farklı ülkelerin farklı ekonomik paketler açıklaması aslında hani bizim de orada ilk bizim gözlemlediğimiz bir olgu değil. Zaten bunu hani işte farklı ülkelerin gazetelerini, televizyonlarını vesaire takip eden iktisatçılar veya hatta gazeteciler vesaire bunlar da görüyorlardır, yani görmüşlerdir. Ama ve hatta bununla ilgili de hani IMF, Uluslararası Para Fonu IMF bir tane web sitesi hazırlamıştı ve bu web sitesinde işte ülke ülke ki yani işte yani 190'a yakın ülke aslında, hani bizim daha sonradan başka verilerini bulamadığımız ülkeleri çıkarınca 166 ülkeye düşürdük ama 190'a yakın ülke için tek tek hani farklı politika ayaklarında işte para politikası olsun, maliye politikası olsun veya dış ticaret politikası, döviz kuru politikası olsun. Bunlar bağlamında çeşitli böyle bir hani kapsamlı bir web sitesi hazırlamışlar ve hangi politikaları uyguladıklarını vesaire göstermişler ülkeleri. Herhalde o ülkelerin masasında çalışan, country desklerinde çalışan IMF'de iktisatçılar burada yardımcı olmuşlardır IMF'ye. Bizim tabii onlar kadar kapsamlı kaynaklarımız yok. Biz öncelikle bu maliye politikası, para politikası ve dış ticaret döviz kuru politikası 3 tane sac ayağında toplam 6 değişken oluşturduk ve bu web sitesinden oldukça fazla yararlandık. Ama bu web sitesine de tabii bağlı kalmadık, illa onunla kısıtlı kalmadık, kendimizi onunla sınırlamadık. Çünkü o web sitesindeki bazı bilgiler hem daha eskiydi bizim topladığımız güne göre. Biz bunu 30-31 Mart civarında toplayıp 1 Nisan'da son haline verdik datanın. 22-19 Mart'tan kalan, hatta mesela 22 Mart'tan kalan, 21 Mart'tan kalan veriler vardı ve daha sonrasında bunlar güncellenmişti aslında. Bir de bazı ülkeler için hani paketler sayısallaştıracak, hani o paketleri sayısallaştıracak bir sayıyla ifade edecek halde yazılmamıştı. Hani daha böyle genel geçer sözel ifadelerle yazılmıştı. Biz bunları ülke ülke, ülkelerin gazetelerinden, televizyonlarından, web sitesinden, sosyal medyadan, farklı web sitelerinden ve hatta bir ülke örneğinde o ülkede çalışan bir iktisatçı arkadaşımızdan verify ederek, yani hani teyit ederek bu verileri güncelledik. Hani en güncel haline nasıl getirebiliriz diye düşündük ve hani 1 Nisan itibariyle şu anki son güncel halimiz veri, bu anlamda hani iktisadi paket verisi, onu son haline getirdik. Hatta onu da işte her pazar günü bugünden itibaren, bugün de işte ilk pazar olacak aslında. Her pazar günü bu veri setini güncellemeyi düşünüyoruz belli bir süre bu halk sağlığı krizi bitinceye kadar. Ama Abdullah Hocam, şimdi ben sana dönmek istiyorum eğer mümkünse. Sana da hani bu veri toplama sürecini biraz anlatabilirsin. Çünkü sadece iktisadi paket verisi yok. Daha sonradan ekonometrik analiz yaptığımız için farklı açıklayıcı değişkenler de var aslında bu ülkeden ülkeye o paketlerin nasıl değiştiğiyle ilgili. Biraz hani o verilerden bahsedebilirsin. O verileri çünkü daha ziyade sen haşır neşir oldun. Nasıl topladın, nereden topladın ve daha sonrasında ekonometrik analizi nasıl yaptık? Bunlardan kısaca bize bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şimdi ülkelerin ekonomik politika indeksini oluşturmak demek, az önce sizin de detaylı bir şekilde açıkladığınız bu 6 tane boyutu tek bir boyuta indirgeyebilmek demek. Şimdi böyle tek bir boyuta indirgenmiş bir indeks oluşturduğunuzda daha standartize hale dönüştürmüş olursunuz verisini. Ve bu standartize hale dönüştürmek de size öncelikli olarak belki de bu ekonomik politika paketlerinin öncelikli olarak ülkeler arasında karşılaştırmaya da bir imkan sağlamış oluyor size. Dolayısıyla birçok farklı kriteri içinde barındıran indeks aynı zamanda belki de bu ekonomik paketlerin ülkelerde neden daha farklı büyüklükte olabildiğine yönelik birçok farklı soruyu ya da şu anda bizim aklımıza gelmeyen de birçok farklı araştırma sorusunu araştırmaya olanak da sağlamış oluyor. Biz hani bu indeksin ülkeler arasında farklılaşmasına neden olabilecek farklı kontrol, farklı açıklayıcı değişkenler kullandık. Bunların bir kısmı halk sağlığı literatüründen geliyor. Orada sıklıkla kullanılan çalışmalardaki ortak değişkenler olan işte 1000 kişiye düşen toplam yatak sayısı,
Hastanelerde.
hastanelerde işte toplam aktif infeksiyona yakalanmış toplam vaka sayısı ya da infeksiyon oranları, infeksiyon oranlarını da toplam vaka sayısını popülasyona bölerek hesaplayabiliyorsunuz. Bunların yanı sıra az önce bahsettiğimiz Oxford Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tarafından geliştirilmiş kısıtlama indeksini de bir açıklayıcı değişken olarak kullandık. Yine bu halk sağlığı literatürünün yanında belki de ülkelere ait bazı spesifik özellikleri de modele dahil etmek istedik. İşte kişi başı gayri safi milli hasıla gibi ya da ülkedeki toplam toplam sağlık harcamaları gibi. Ve bu değişkenlerle birlikte birçok farklı regresyon modeli tahmin ettik. Hani kısaca model sonuçlarından bahsetmek gerekirse, mesela öncelikli olarak ortalama yaş değişkenine baktığımızda, çünkü hani bu enfeksiyon hastalığının yaşla da çok ciddi orantılı olduğunu ve yüksek yaş grubunu daha derinden etkilediğini biliyoruz. Bizim analizimizin sonucunda da bizim oluşturduğumuz ekonomik politika indeksi ile ortalama yaş arasında istatistiksel olarak anlamlı ve pozitif bir ilişki yakaladık.
Sadece burada ufak bir düzeltme yapayım. Ortalama değil de ortanca yaş herhalde, değil mi? Türkçesi ortanca oluyor.
Evet, medyanı, pardon, aritmetik ortalaması değil, medyan yaş.
Medyanı. Ha, medyan, evet. Aha. Ortanca herhalde Türkçesi, değil mi?
Evet, bu ne demek? Yani bir ülkedeki yaş, ortalama medyan yaş arttıkça bu ekonomik paketin büyüklüğü de artma eğiliminde olduğuna yönelik bir sonucu bize gösteriyor.
Hı hı.
Yine bunun dışında 1000 kişiye düşen toplam hastanedeki yatak sayısıyla negatif yönlü bir ilişki yakaladık. Yani bir ülkedeki toplam yatak sayısı arttıkça ülkelerin oluşturduğu ekonomik politika paketlerinin azalma eğiliminde olduğunu ortaya çıkartıyor. Yine enfeksiyon oranıyla pozitif yönlü bir ilişki yakaladık. İnfeksiyon oranları yüksek olan ülkelerde daha yüksek ekonomik paket açıklama eğiliminin olduğunu gördük. Stringency index ya da bu kısıtlama indeksiyle istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki yakalayamadık ama orada şöyle de bir kısıt var. Bu indeks sadece 79 ülke için oluşturuluyor şu anda hali hazırda. Ama bizim setimiz hani 166 tane ülkeyi kapsıyor. Dolayısıyla bunu değişken olarak kullandığımızda gözlem sayısı çok azalıyor. Hani belki de bu azalan gözlem sayısıyla alakalı da olabilir bu ama hani burada henüz istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki çıkmadı. Ya da toplam vaka sayısıyla pozitif yönlü bir ilişki yakaladık. Yani infekte hasta sayısı arttıkça ya da toplam infekte olmuş hasta sayısı arttıkça ülkelerin açıkladıkları ekonomi paketinin büyüklüğü de daha fazla olma eğiliminde olduğuna yönelik bazı ampirik kanıtlar yakaladık. Yine gayri safi kişi başı gayri safi milli hasılayla pozitif yönlü bir ilişki yakaladık. Yani bir ülkede kişi başı düşen gayri safi milli hasıla arttıkça daha büyük ekonomik paketleri açıklama eğiliminde olduklarına yönelik bazı ampirik sonuçları test etmiş olduk burada.
Evet. Yani bir de şunu da vurgulamak lazım herhalde. Bizim sonuçlarımız tabii ki bir nedensellik vurgusu içermiyor. Yani sonuçta çok basit işte ordinary least square, OLS regresyonları yapmış oluyoruz. Hani herhangi bir işte identification'mış, endogeneity'miş, bu tip hani ekonometrik hani şeylerle, detaylarla ilgilenmiyoruz şu anda. En azından şu an için. Belki makalenin ileriki safhalarında bunlara da bakmak iyi olabilir. Nedensellik vurgusu yapabilmek için en azından. Ama en azından nedensellik vurgusu yapamasak da bize bu değişkenler arasındaki, hani bu değişkenler, senin de bahsettiğin açıklayıcı değişkenlerin ve böyle ciddi bir emekle topladığın açıklayıcı değişkenlerin iktisadi paket değişkenleriyle ve işte o paket değişkenlerini beraber kullanarak oluşturduğumuz endekste, ki bu endekse de kendimiz bir ad verdik.
Gökçe'nin katkılarıyla COVID-19 Economic Stimulus Index, hatta kısaca işte CESI diye, CESI veya hani diye de kısalttık bunu. Böyle bir isim verdik. O endeks arasında dediğim gibi farklı korelasyonları göstermiş olduk. Sanıyorum hani her konuya değindik. Aslında bu çalışma dediğim gibi durduğum hani şey bitmiş bir çalışma, sona ermiş bir çalışma değil. Daha da devam edeceğiz. Hani güncelleyeceğiz. Belki güncelledikten sonra farklı değişkenler ilişkisine bakacağız. Belki başka ortak yazarlarla beraber çalışacağız birlikte. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Bu konuştuklarımız dışında Gökçe, Abdullah.
Yok hocam, yani umarım diğer araştırmacı arkadaşlara da faydalı olur data ve endeks.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben de aynı temennileri paylaşıyorum.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Kısaca da olsa hani bu endeksi nasıl oluşturduk, ne yapmayı hedefliyoruz, ne amaçlıyoruz? Bundan bahsettik. Umuyoruz ki hani hem bize ileride kullanacağımız makalelerde yardımcı olur bu, hem de tabii akademik camiaya ve hani diğer bu veriyi kullanacak arkadaşlara da yardımcı olur. Bu veri setini de biz hatta hani oluşturduğumuz, hani sadece bu makale, bu çalışma için oluşturduğumuz bir web sitesinde paylaşıyoruz. Hem Stata hem Excel formatında makaleyi de paylaşıyoruz. Makale yakın zamanda Covid Economics'in yeni sayısında çıkacak. Çıktığı zaman da zaten makalede o siteye link verilecek. Çalışmanın ve veri setinin yer aldığı siteye link verilecek. Bunu da hani araştırmacılar kullanabilirler veya bir şekilde ulaşmakta zorluk çekerlerse de üçümüzden herhangi birine e-mail atıp ulaşmaları yeterli. Seve seve paylaşırız veri setimizi. Çok teşekkürler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve iyi günler diliyoruz.